Merhaba, gene geldim. Bu sefer de Portekiz'de. Hemen. Bunun pek nasıl olduğunu hatırlamadığım için biraz rastgele çiziyor olabilirim. Ezbere bilenler bir şey yazmasın lütfen. Üzülürüm yoksa bak. Ben üzülürsem herkes ağlar. Hep böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok, inanmayın. Portekiz'den hızlı biter diye düşünüyordum da yavaş oldu. Hemen şöyle. Bu arada Nesquik'le yeni videolar istiyorsanız her like'ı bastırın. Yoksa Nesquik'le video çekmem. En fazla 5 like. 5 like'tan az gelirse çekmem Nesquik'le video falan.